Ben Turgut Tuna. Sazlıkta kesimimiz on birinci ayda, on birinci ayın on beşi gibi kesimimiz başlar. Sazlık kesim işte e, bu evresini dolduracak. Hasat kesim zamanı on birinci ay, bu ağaçlaşmış, soğuğu yemiş bir şekilde e, pişmiş halde olacak. Kesim bu şekilde başlıyor. Kamışlar, gelen kamışları burada işliyoruz. Hasırlık, çatılık ve izolasyon levhalık olarak üç kategoride kamış e, ayrımı yapılıyor burada. Hasırlık kamışları burada tezgahlarda dokuyoruz. İzolasyon e, kamışları Mersin'deki depomuzda izolasyon levhalar haline getiriyoruz. Çatılık kamışları direkt yurt dışına gönderiyoruz. Ve yurt içinde isteyen müşterilerimiz, kamış çatı isteyen müşterilerimiz e, bizi direkt arayıp e, buluyor ve kamış çatı talebinde bulunuyorlar. Ya bütün ürünler genelde yurt içi, yurt dışı satışlarımız var. Yurt içinde internet satışlarımızda son zamanlarda e, internet satışı yaygın olduğu için internet satışına biz de girdik. Ya, e, yurt dışında satış yaptığımız ülkeler İskan, genellikle İskandinav ülkeleri, Almanya, Hollanda, Danimarka, e, Belçika, İngiltere, İrlanda gibi ülkeler. E, bu ülkeler e, büyük bir oranda kamış, çatılık kamış ihracatımız var. Kamışın kullanılmasındaki amaç, birinci amacı tamamen doğal olması, sağlıklı bir ürün olması. Ee, bu ürünleri kamış çatı dediğimiz gibi kamış çatı bu ev ortamının nefes almasını sağlıyor. Ee, kamış ve kamış çatı, kamış izolasyon levha, kamış hasır, bunlar doğal izolasyon bir levha, izolasyon malzemesidir bunların hepsi. Ee, bulunduğu ortamın sıcaklık e, derecesini ayarlıyor. Yani ısı dengesini sağlıyor. Ee, ses izolasyon özelliği var bunlarda. Yani tamamen bir izolasyon özelliği var hepsinde de. İklimlendirmede e, çok ön plana çıkan bir malzeme bunlar. Ee, Avrupa ülkelerinde en büyük kullanılma sebebi dediğimiz gibi sağlık olduğu gibi kanserojen malzeme, madde de içermiyor bunlar. E, petrol türevlerine göre E, bunlar daha çok e, tercih ediliyor Avrupa ülkelerince. E, mesela mantolamada kamış izolasyon levhalar. Bu levhalar mantolamada kullanılıyor ve e, ülke Avrupa ülkeleri bunu petrol türevi e, straforlar karşısında destek de sağlıyor bu ürünlere. E, ihraç ettiğimiz kamış biz bağ üzerinden bunu yaparız, hesaplarız. Bağ üzerinden yaptığımız hesaba göre işte ihraç ettiğimiz malzeme iki yüz bin bağ şu anda yaptığımız, e, yıl sezon sonunda bunu beş yüz bin bağ gibi e, bir şey düşünüyoruz. Şu, ton itibariyle hesapladığımız zaman iki yüz bin bağ yaklaşık e, sekiz bin ton civarında bir kamış ihracatı yaptık şu anda. Tabii bu dediğimiz gibi makinalaşmaya, otomasyona geçtiğimiz zaman biz e, bunu daha da artırma ihtimalimiz var. Maliyetleri düşürüp aynı zamanda maliyetlerimizi de e, üretim maliyetlerini de düşürüp halkımıza daha uygun fiyatla e, ürün satma olasılığı da doğacak tabii. E, Kındıradan sonra kamış kesimi de bir gelir kaynağı oldu. Hala şu anda kamış kesimi devam ediyor. Bu kasabanın en büyük gelir kaynaklarından bir tanesi. E, işte kamış sektöründe Türkiye'de hem e, bir Türk olarak ilk, hem e, şu anda birkaç firma var ama en kapsamlı olarak e, bizim firmamızı görebilirsiniz. Yani en büyük şu anda ihracatı gerçekleştiren ve ürün potansiyeli olarak en geniş yelpazeye sahip olan firmayız. Otellere, e, bu sahil bölgelerindeki otellerde e, kamış çatı uygulaması, e, püskül şemsiyelerimiz var mesela. Kamış, has, kamış hasır şemsiyelerimiz var. Bunların uygulamasını genelde Türkiye'nin, yani bu her yerde yapılıyor ama e, kullanım itibariyle sahil bölgeleri daha ağırlıklı kullanıyor bu ürünleri. Bunları gönderiyoruz.
Dekoratif amaçlı mı kullanılıyor?
Bunlar ev dekor, ev içerisinde, yani bir odasında.
Ben Selçuk, burada e, hasır örücülerden biriyim. Burada işte geleneksel kamışlardan e, hasır örücülüğü yapıyoruz. E, siparişe göre bir buçuğa iki, bir buçuğa üç, üç metreye beş metre böyle siparişe göre e, yurt içine, yurt dışına bu şekilde hasırlar çıkartıyoruz. Şunu şöyle dayayayım mı? Beyza. Dur bir tane daha dayayayım oraya.
Biraz kaldırsan abi, olur mu?
Ben Ali Mehmet Tekir. Develi Sindeliyük Mahallesi'nden. İşte bu işi yapıyoruz. Biz, e, burada çalışıyorum altı yıldır. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını buradan çıkarıyoruz. Bu Sultan Sazlığı'nda biçilen iplik otu. Yani bizim sazımızdan pişiriyor. Arkadaşlar gidiyor, kesiyor, getiriyor. E, biz bunu yapıyoruz, işliyoruz. Otellerde şark köşeler var. Oralara asıyorlar. Efendime şöyle e, şemsiye yapıyorlar bunlardan. Yani genelde turistik yerlerde kullanılıyor. İnsan sağlığına faydalı bir şey.
Geride kalıyorsun Suba, yapıştır yapıştır geride kal. Geride gelme. Dengeli.